Aa, kayıtsız kalamadım ya.
Efendim öncelikle isminiz nedir?
Sinan Gündoğdu ben.
Sinan, nereden katıldınız acaba?
İstanbul, Anadolu yakasından katılıyorum.
Müzikle uğraşıyor musunuz?
Evet, müzikle uğraşıyorum. Profesyonel olarak anlamda yeni başladım.
Daha çok türkü mü söylüyorsunuz peki?
Genellikle Türk halk müziği.
Başka denediniz mi başka türlerde?
Uzun hava da çok okuyorum.
Aa.
Ya aslında isteğe göre de gidiyorum daha doğrusu.
Peki mesela yarın öbür gün burada bir işte ne bileyim bir pop, bir rock, bir şarkı söylememiz gerektiğinde oralarda da hevesli misinizdir?
Kendimi parçalayana kadar yaparım onu. Öyle düşünüyorum.
Oy! Ben şahsen sesinizde böyle şuradan ince bir yer duydum. Benim zaten türkülere kayıtsız kalamıyorum. Hemen çok duygulanıyorum ama bunun ötesinde bence çok başarılı bir performanstı. Özellikle finali hiç beklemiyordum. Onu beklemeden dönmüştüm ama orada beni zaten yakaladınız.
Çok teşekkür ederim.
Beraber olmak isterseniz ben elimden geldiğince deneyimimi, birikimimi paylaşmaktan çok çok memnun olurum. Beraber keşfetmekten, öğrenmekten de çok memnun olurum. Şimdiden başarılarınız olsun yarışmamızda.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Melike çok tatlısın ama bekle, bu ikili şimdi coşabilir. Ona göre sen tekrar
Mahvedecekler beni.
Hayır,
gir olaya.
Saldırayım mı?
bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Tekrar bir bekle bakalım ne diyecekler.
İşte karakterime uygun değil benim saldırmak.
Şimdi bak, yarışmaya yeni geldiğin için normalde benim yeni geldiğim senelerde bana çok mobbing yaptılar.
Kim yaptı?
Çok hepsi yaptı. Hangi biri yapmadı ki? Hangi birini sayayım ya?
Biz sana yaptık mı?
Yaptınız tabii.
Bak, <laughs> bu yeni
Yaptık mı ya?
Yaptınız dediysem yaptınız.
sistem.
İşte yapıldı. Bana mobbing yapıldı. Normalde benim de sana yapmam lazım şu anda ama yapmayacağım. Sana şu anda biraz öğretmenlik yapmak istiyorum.
Aa.
Oo, şimdiden başladık ya.
Yarışmayı öğretmemiz lazım.
Abi elimin altında bir buton var. Basarsam seni bloklayabiliyorum.
Sen evet yavaş ol diyor yani.
Evet Melike, now we're talking.
Bravo. Hayır, o kadar güzel, o kadar güzel girdi ki.
Ama basmayacağım. Çünkü bence dostane ilerlemeliyiz.
Sen yarışmayı öğrendiğin anda kötüye mi
Sen ayağını denk al.
Blok,
kullanıyorsun hemen?
Hayır, ayağını denk al diyor sana.
blok, blok, blok.
O kadar da öğretmenlik falan yavaş diyor bak.
Hayır tabii.
Hayır, kendisi dün yemekte dedi.
Karşında Melike Şahin var. Diva lütfen.
Yarışmayı öğrendiği anda benim aleyhime kullandı ya.
Arkadaşlar Diva bebeğe bir alkış alalım.
Estağfurullah.
Bravo.
Estağfurullah. Sadece dün Beyazıt abim.
Hayır, burada yalnız çekişi başladı mı ne abi kalır ne abla kalır, hiçbir şey kalmaz.
Bugün dedi burada böyle bu muhabbetleri yapıyoruz ama yarın sette birbirimize gireceğiz, haberin olsun dedi. Ben hani ona göre bir şey almaya çalıştım.
Öyle. Dün yemek başkaydı, burası başka. Ama sana küçük bir örnekle bir jürinin elinden bir yarışmacı nasıl alınır müsaadenizle onu göstermek isterim.
Oo, bir dakika. Bir saniye. Arkadaşlar biz böyle burada tatlı tatlı konuşuyoruz da arka tarafta saç saça baş başa var ya bak burada şimdi yok yok şaka yapıyorum ya.
Abi yok
Öyle
Yok yok öyle.
öyle bir şey.
bir şey yok.
Bana hiç böyle bir şeyden bahsetmediniz.
Ama
Lütfen beni korkutma.
<laughs> yavaş.
Kulise gidip kavga mı edeceğiz yani?
Hayır.
Her şey çok tatlı akıyor şu.
Hayır öyle bir şey yok. Ama şunlar var mesela gıybet var. Ya orada da öyle laf söylenir mi ya?
Ya bu işte arada sırada böyle ayarı kaçıyor var. Yok ya, şaka yapıyorum.
Ya gıybet var da şu mikrofonları kapatıp var.
<laughs> Şu an mesela.
Devamlı böyle, devamlı böyle konuşuyor.
Yalnız performansla alakalı çok ufak bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşım başladığı anda döndün ya Beyaz.
Evet.
Ton çok netti.
Ben bayıldım.
Cayır cayır. En son finalde de crescendo müthişti.
Çok teşekkür ederim.
Ya sen yani ne yapacağını gerçekten de o girişte bence göster. Sonradan bazen şans, sonradan detone olabiliyor. Önce dönüyoruz, sonra başımıza gelecek işler, başka işler gelebiliyor. Allah'tan o kısmı da çok temiz.
Hiç öyle gelmedi. Final de mükemmel, tertemizdi finali de.
Evet, yani harikaydı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bence çok doğru noktalar bunlar. Yani tatlı tatlı mesela farkındaysanız sizle alakalı yorum yaparken güzel güzel içeriden böyle bir kement atma.
Bir girmeye çalışıyoruz.
Tamam. Evet ama şimdi bak.
Benim konuları da yedi.
Çatlaklardan sızıyoruz.
Hayır mesela Melike hiç şey yapmadı bak.
Bak benim konularımı da yedi.
Şu an Melike çok tatlı tatlı giriyor.
Ben bir Melike'min yanına geçeyim.
Hadi bakalım.
Biraz tecrübemle
Bana akıl fikir
Hadi ben de teyzemlere
ona yardımcı
verin.
gidiyorum zaten.
olayım.
Ya o neymiş?
Sen nereye gidiyorsun? Ay ne oluyor kız?
Melike'nin yanına geçeyim diye.
Ya bak. Şimdi bak bu konuyla alakalı şöyle bir şey söyleyebilirim.
Burada yeniyim ama yıllardır bu işi yapıyorum.
Bizim
Benim burada yeni oturmam hani bunu etkilememeli de oradan gir bence.
yarışmayla alakalı etkileyici sesler, etkileyici performanslar çok heyecanlandırıyor.
Tamam, tamam.
Burası net.
Anlaştık.
Ama etkileyici sesler, etkileyici performanslar çok heyecanlandırıyor. Burası net. Ama sizlerin burada özellikle böyle 3 tane jüri döndüğü zaman zaten programda devam edeceğiniz anlamına geliyor. Onun için gerek Beyaz, gerek Melike arkadaşım, gerek ben çok güzel yürüyeceğiniz bir yolunuz var. Nerelisiniz siz?
Aslen Ordu Mesudiyeliyim.
Ordu.
Evet.
Sen bana niye güldün ya?
O kadar başka bir konudan o kadar acayip bir konuya geçtin ki inanılmaz bir şey yaptı yani.
<laughs> Bunu çok... Ama...
Hayat öyle güzeldir ve sen, ben, Melike o kadar güzel yürüyeceğiz ki ve hayatın bağı nerelisin sen?
<laughs>
Yani ne oldu bir anda yani <laughs> bir anda.
Ama ne...
Beyaz, Beyaz seni neden seçsin?
Ben
Kumpasa geliyorsun.
çünkü o şimdi dediğimi çok iyi anlayacak.
Kumpasa geliniyor şu an.
Anneannenin evindeki 30 kiloluk yorgan sıcaklığındayım. O yorganı bilirsin.
Oo. <laughs>
Kesinlikle bilirim.
Altına girdim bir daha çıkamazsın.
<laughs> Evet, evet.
Yani hani kaldıramazsın.
Bir dakika, yorgan morgan.
Ben o sıcaklıkta yani o sıcaklığı bende yakalarsın.
Dur şu anda girme, ne yorganı ya?
Ve ilerlerken...
Yani ben, pardon.
Ha? Söyle söyle. Yani ben Türk halk müziğine bayıldığım için, gerçekten çok sevdiğim için, başka şeyler de söylüyor musun bilmiyorum ama senin sesin sadece Türk halk müziği de değil. Bu arada bütün folk, Anadolu rock, folk, bütün o taraflara da gidebileceksin. O kısımda cidden çok sevdiğim uzmanlık değil ama içinde olduğum bir yerdir. Yani bilmediğin şarkılar da çıkartırım sana. Burada çünkü finallere doğru gittiğin zaman İnsanlar artık senin önceki bölümlerden dolayı iyi şarkı söylediğini zaten biliyor. Başka ne yapıyorsun diye beklentileri doğuyor insanların. O beklentiler de hep sürprizlerle başka şeyler de oluyor sahnedeki durumunla ilgili. Onlar da nacizane Beyazıt abinin de fazlasıyla.
Ya <laughs>
Tamam, peki seni neden seçsin?
Evet.
ya şimdi böyle sorduğu zaman ama sen
Ama öyle, soru bu. Seni neden seçsin?
<laughs>
ya ben çünkü döndüm.
Ya ne tatlısın sen. Çok tatlısın ya gerçekten.
Hadise çok yakınlaşıyoruz.
Peki. <laughs> Ama gerçekten şu güzel ses seni neden seçsin?
Bence ya
Strateji diyordun ya demin. Senin stratejine bu ses uygun mu?
Artık açıkla stratejini.
Hı?
ben çok performansı çok etkili buldum. Onun için döndüm aslında. Arkadaşımla alakalı bir strateji kurmamıştım. Ama ses o kadar etkileyiciydi ki ona döndüm yani ben. Bir anda o crescendo'da artık dedim dönmek gerekiyor. Çünkü çok iyi bir performanstı. Şimdi Melike'nin yapmış olduğu yorumlar tabii ki bir tık daha farklı tarafından baktığı için etkileyici. Ben sesinizin güzelliğine döndüm. Beyazıt'ta işte arada gel banalar, ufak ufak atışlar yani.
Sizin gönlünüzden geçen bir isim var mı gelmeden önce? Bu soruyla kendimi yakıyorum.
Aslında vardı.
Çünkü ben yeni duyuruldu benim ismim. Daha önceden dinliyor muydunuz mesela beni?
Evet.
En çok sevdiğiniz şarkım nedir?
Öpmem lazım her beni.
Aa bir dakika abi.
Ne?
Evet. O şarkı.
Ya sen neler diyorsun?
Gerçekten mi?
Evet, kesinlikle her gün dinliyorum.
Öpmem lazım her santimini.
Sadece oradaki beni etkileyen sahneniz mükemmel. Yani ben orada kalıyorum.
İşte çok iyi. Mesela beraber bu konuya eğilebiliriz.
Al işte.
Abi
Beraber bir
Hadi.
mükemmel.
sahne personası yaratmak.
Yürü Melike yürü.
Melike çok ufak bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle tabii.
Senin düşündüğünden çok daha fazla gizli ekip var. Yani ben
Ben insanların guilty pleasure mıyım abi?
Guilty Pleasure'ın hiç değilsin, tam tersine. Ben hep etrafıma söylerim bunu. Arkadaşlar Melike, yani ben büyük bir stalker gibi böyle izlemekten, yani hem canlı performanslar hem single'lar hem o durum ve çok doğru söylüyorsunuz. Ben çok yakın takipte olan bir kişiyim seninle alakalı. Ve yorumların ben şaşırıyorum yani, çok dikkatli ama netsin. Programla alakalı.
Ama kendi başını yakıyorsun şu an. Beni övmektesin. Sen de döndün. Senin de yarışman gerekiyor.
Öyle deme. Bu bir strateji olabilir.
Buradan da mı topu çevirip?
Tabii o da öyle şeyler oluyor.
Beni kötü bir çocuk olarak algılamayın.
Öpmem lazım dedim, beni bitirdin. Alnıma yazılmış bir kara yazıdan buralara nasıl oldu bilmiyorum. Demek ki yelpazemiz geniş, şarkılarımızdır. Sahnede nasıl duruyoruz, ne giyiyoruz.
Nereye doğru oynuyoruz onları belki konuşabiliriz, bilmiyorum. Sanki bir hoş olabilir
Vallahi ilk
Hey!
gibi geldi bana.
bölüm için çok iyi. Ya ben hayranlıkla bakıyorum.
Ben bu konuda artık evet beyaz bayrağı çekiyorum şu anda.
Yani yeni geldin ve ilk bölüm için hayranlıkla bakıyorum. Gerçekten de. Vallahi helal olsun.
Eklemek
Cidden bir şey demiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum.
istediğin bir şey var mı Beyaz?
Sen de Savaş.
Ha?
Senin var mı?
Benim ekleyeceğim bir şey, ben ilk dönerek hevesimi gösterdim. Harika.
Sinan, neyi düşündün, kimi seçtin? Önce sebebin, sonra kararın.
Buraya gelmeden önce de zaten benim bir kararım vardı. Sebepsiz bence Beyazıt Öztürk diyorum.
Oha! Oha! Bir dakika ya. Ben de böyle yapıyorum bak. Konuşurken böyle yapıyorum. Demek ki bana geliyor falan.
O anne anne
Aa!
Ne oldum
yorganı,
Sen bir dakika, bir saniye.
dememeli.
Sen bu kadar geri döndün.
anne anne yorganı dedi.
Bir kement mi geldi? Ne oldu biz?
Hayır. Benim söyleyeceğim tek bir şey var. Tek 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 tek. Öpmem lazım.
Allah Allah. Bu nasıl oldu ya bu iş? Vay be. Melike yani bravo.
Büyük alkış alalım. Güzel kardeşim. Aferin sana. Güzel şeyler yapıyorum.
Bravo. Evet.
Beyaz, sendeki şu gurur o kadar keyifli ki seni bu
Ya ağzınıza sağlık. Müthiş performanstı. Müthiş
Ama o
şekilde
performans.
gururu ayaklar altına almak için kullanıyorum.
izlemek çok çok tebrik ederim. Başarılar dilerim.
<laughs>
Ama nasıl ama böyle.
Ay ne demek Sinancığım, bol başarılar dilerim şekerim.
Çok iyiydi ya. Müthiş. Vallahi.